Geçenlerde e, A B Bakanı Volkan Bozkır, e, A B'nin e, Türkiye'nin terörle mücadele yasalarının e, A B'nin iki bin ikide yayınladığı terörle mücadele çerçeve e, şeyine ne derler çerçevesine e, uymasını istediğini söyledi.
Uydu. Hı hı.
Bu iki bin ikideki çerçeve e, şeyinde ne derler e, metninde terörle mücadele konusunda şöyle bir kesim var. Sana onu özellikle okumak istiyorum. Şimdi Konseyin on üç Haziran iki bin ikide çizdiği çerçeveye göre terör, bir insan topluluğunu korkutmak, bir ülkenin temel siyasi, anayasal, ekonomik ve sosyal yapılarını istikrarsızlaştırmak veya yıkmak, bir devleti bir icraata zorlamak veya bu icraattan vazgeçirmek için insan hayatına kastetmek, kaçırmak veya rehin tutmak, kamu tesislerine zarar vermek, ulaşım araçlarını kaçırmak, silah üretimi, e, kullanımı, ticareti vesaire yapmak, su veya elektrik arzının kesilmesine sebep olacak müdahalelerde, müdahalelerde bulunmaktır. Terörle mücadelede evrensel yasalardan ayrılmamayı ve temel hak ve hürriyetlere saygıyı da vaz eden A B, aynı zamanda üye ülkelerden terör örgütü yöneticilerinin, terör faaliyetlerine katılan ve örgüte bilgi ve para akıtanların da cezalandırılmasını istiyor. Aynı zamanda terör faaliyetlerine yardım ve yataklığın, terör kışkırtıcılığının, kışkırtıcılığının ve terör girişimlerinin de cezalandırılması gerektiğinin altını çiziyor. Şimdi birebir metinden alınmış bir şey bu, alıntı bu. Şimdi bu tanıma göre P K K yüzde yüzlük tam tamına bir terör örgütü.
Terör örgütü.
Sadece P K K da değil. Takımdan P K K, P Y D'sine, Y P G'sine kadar hepsi terör örgütü. Hepsi bu suçları birebir işliyor. Yani alt alta koyalım şunları.
Sadece bir tanesi değil, birkaç tanesi birden aynı anda.
Hemen hemen hepsini.
Pek çoğu.
Hemen hemen yani P K K hepsini işliyor zaten bunları. İşte P Y D'den, FETAK'tan ne P K K'nın ne Y P G'nin bu tanım sonrasında e, terör örgütü değiliz e, şeyinden iddiasına bulunabilme e, şeyi imkanı ortadan kalkıyor.
Tek başına birisini işlemek bile başlı başına terör örgütü olmak için yeterliyken
Şimdi soru şu. Bu çerçeve bizim çerçevemize uygun, uygun mu? Yani bizim terörle terör tanımımıza, terörle mücadele. Hani Türkiye'nin terör tanımı çok geniş diyorlar.
uygun.
Türkiye tanımı belki bundan daha da dardır.
Aynı şey. Evet.
Bu, bu konuda hiçbir sıkıntı yok. P K K bir terör örgütü, Y P G bir terör örgütü. Net bir şekilde sadece bundan bile, yani iki bin iki çerçevesinden bile bunu anlamamız mümkün. Şimdi sorun şu. Tamam diyor, metinler de aslında o ilerleme raporlarında da geçiyor. P K K bir terör örgütüdür diyor hala çünkü listede. Türkiye'den hiçbir ülkeden istemedikleri bir şey istiyorlar. Tamam P K K terör örgütü ama siz oturun terör örgütüyle anlaşın. Terörle mücadele etmeyin. Oturun bir ateşkes imzalayın. Yani mesela şöyle bir şey yapılabilir mi? Belçika'ya diyor ki ya tamam DAEŞ size saldırdı ama oturun DAEŞ'le müzakere yapın. Ateşkes imzalayın.
Bir barış süreci başlatın veya Fransa'ya benzer bir şekilde DAEŞ'le oturun, e, anlaşın, müzakere yapın diyor mu? Demiyor. Diyebilir mi? Diyemez.
Şimdi zaten onlar A B üyesi olduğu için onlara herhangi bir şart dayatmasına imkan yok. Bunu kesinlikle kabul etmeyeceklerdir.
Hı hı.
Türkiye aday ülke olduğu için böylesi şartları Türkiye'ye dayatabileceklerini düşünüyorlar. İkincisi, benim görebildiğim kadarıyla bazı ülkeler bu terör tanımı üzerinden zaten aslında üyeliğine muhalefet ettikleri Türkiye'yi engellemek için bunu kullanıyorlar.
Hı hı.
Yani oldukça açık bir tanımlama var ve bu açık tanımlamanın içeriğine baktığımız zaman P K K buna her şekliyle, her boyutuyla uyuyor ve devletin bu türden bir terör faaliyetini engellemek için yapacağı adımlar, atacağı adımlar ve yapacağı faaliyetler belli.
Hı hı.
Ama buna rağmen e, bu tanımın arkasına saklanarak, belki bunu kullanarak dediğim gibi siyasi muhalefeti bu türden bir e, teknik boyutun arkasına saklamaya çalışıyor. Bence kabaca olayın arka planında bu var. Aslında zaten istemedikleri bir şeyi bir argümanla güzelce paketleyip sunmaya çalışıyorlar.
Şimdi sıkı... Hı hı. Şimdi ilk bölümde ilerleme raporundan bahsettik. O ilerleme raporları üzerinden yani Türkiye'de beklenir acaba ilerleme raporunda ne diyecekti? Özellikle bazı çevreler, evet, yani bazı çevreler hala heyecanla bekliyorlar ki oradan buldukları bir iki tane eleştiri noktasından hareketle söyleyecekleri söylesinler.
Bekleniliyordu.
Kendilerine meşruiyet zemini bulduklarını düşünsünler. Şimdi e, Kati Piri bizim ilerleme e, A P'deki ilerleme raportörü e, geliyor.
Raportörü.
Hiçbir şeyden Ankara'da görüşme yapmadan direkt Diyarbakır'a gidiyor. Diyarbakır'da e, P K K'lı çevrelerle görüşüyor. Sonra geliyor P K K'lı çevreler ne dediyse birebir motomot e, sanki şey orada bir tek gerçeklik P K K'nın söyledikleri üzerinden yazılabilir gibi bir rapor kaleme alıyor. Orada işte sokağa çıkma yasakları, işte bunlar kaldırılmalı, siviller e, şudur budur. Yani P K K'lı işte Selahattin Demirtaş mesela H D P'li ne söylüyorsa aynısını söylüyor. İşte Cemal Bayık bilmem e, Dur, e, Duran Kalkan neyi söylüyorsa aynı şeyi birebir söylüyor. Daha kötüsü bunu A P'nin Türkiye İlerleme raporunun içerisine yerleştirebiliyor. Bundan hareketle de şimdi Avrupa e, Türkiye'ye verdiği sözleri e, ya bir soru işareti var hala, işte yerine getirmedi vesaire tarzı argümanlar ortaya koyabiliyor.
Şimdi işte bu e, sebepler dolayısıyla önceden ilerleme raporları çok daha fazla ciddiye alınan, önemli bir atıf noktası yapılan belgeler iken gitgide artan bir şekilde bunların tek yanlı hazırlanması sonrasında bunlara verilen önem, bunlara verilen değer de azalmaya başladı.
Hı hı.
Bir de bunun azalmasındaki bir diğer sebep de bu üyelik müzakere süreci büyük ölçüde koşulluluk üzerine dayalı. Yani belirli koşulları yerine getirip bunun karşılığında üyelik perspektifinin sürmesi ve üyeliğin elde edilmesi. Ama Türkiye örneğine gelindiği zaman sürekli olarak üyelikle ilgili soru işaretlerinin gündeme getirilmesi ve bazı ülkelerin Türkiye ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde üye olamayacak argümanını sürekli gündeme getirmesi bu sefer Türk yetkililerde ve Türk kamuoyunda da Bir istek eksikliğine sebep oluyor. Yani bir yandan böyle çok da objektif olmayan tek taraflı değerlendirmelerle raporların yazılması, öte yandan da bütün bu gelişmelere rağmen Türkiye'nin üyelikle ilgili yapması gereken adımları atmasına rağmen üye olamayabileceğini ileri sürmek bu noktada gerek kamuoyunun gerek siyasilerin bu sürece olan desteğini ciddi biçimde zayıflatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Olması gereken ne? Olması gereken daha objektif, farklı beklentileri de değerlendiren ve Türkiye'ye bir perspektif veren bir yola yeniden girilmesi.
Hı hı. Evet. Hazırsa bir haftanın tweetine bakalım. İstersen ardından tartışmaya devam edelim.
Avrupa Birliği'nin samimiyet testi. Sınırımızdaki konjonktürel terör tehlikesi Schengen sürecinin tamamlanamamasına bahane olacak mı göreceğiz.
Evet. Ne diyorsun?
Zaten bununla ilgili şeylerin ortaya çıktığını gördük.
Hı hı.
Yani e, her ne kadar imzalar atılmış olsa da, tarafların belirli yükümlülükleri yerine getirilmiş olsa da tamamlanmadığı düşüncesiyle bu beş diğer beş şart yerine getirilmeksizin e, bu konuların Avrupa Parlamentosu'nda ve konseyde görüşülmeyeceği açıklanınca bu da e, bir dizi sıkıntının ortaya çıkacağını bize gösterdi. O bakımdan o henüz güven bunalımının tam manasıyla aşılabildiğini söylememiz mümkün değil.
Ya bu güven bunalımı mı? Ben o kelimeyi, belki o kavramı biraz sorgulamak istiyorum. Ee, güven bunalımından sanki biraz daha e, fazla bir şeyden bahsediyoruz. Yani güven bunalımı daha daha aşan bir sorundan bahsediyoruz.
Daha büyük bir sorunlar.
Yani e, şimdi bir taraftan Türkiye'nin sorumluluğunu tamamıyla yerine getirdiğini görüyoruz. Şimdi A B'nin o istediğimiz işte yetmiş iki şart vesaire dedi ya, onların bir kısmı biliyorsun tamamıyla muğlak ifadeler. Yani işbirliğinin arttırılması mesela. İşbirliğinin arttırılması ne demek? Yani nasıl bunu nasıl ölçeceksin? Yani neye göre e, işbirliğinin art, tamam. Dünden bugüne kadar işbirliği arttırıldığını nasıl işte kağıt üzerine rakamsal olarak dökebileceksin? Bunlar hep muğlak ifadeler. Terörle e, mücadelede uyumun sağlanması. Nasıl sağlanacak?
Şimdi yani e,
Yani şu çerçeve, az önce okuduğum çerçeveyle bence gayet uyumlu.
şimdi